3. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nakus Players Arda. Bugün sizlerle beraber Mal Mal Oyunların bir sonraki bölümündeyiz ve Team Force çekiyoruz. Yanımda Umut ve Burak var.
Merhaba.
Selam.
Aynı anda dediler.
Ben şimdi merhaba derken senden merhaba diyorsun ha. Oldu mu şimdi güzel din kardeşim?
Yo, Burak ateist.
Biliyorum.
<laughs> Vay be, oynamayalı çok oldu ha oyunu.
Burak doğru mu ateist oldu kardeş? Ben biz her gün şey oynuyoruz.
Oynayanlar var kanka.
Ama oynayanlar var. Ben oynamıyorum her gün devamlı olarak.
<laughs> Var, 1000 saat oynayan var bu oyunu, hangi manyaksa.
Oo, diss attım.
Gidin GTA alın oynayın.
Ya GTA ya hiç kasmadan bir insan GTA alabilir. Normal orta seviyede bir insan. Tabii ama genelde duyduklarım şu. Alırım da bilgisayar yok.
Bilgisayarı kaldırmıyordur abi.
Aynen. Ama bak, Umut'un bilgisayarın sistemini yollayacağım.
Peki.
Bak.
Benim bilgisayarım berbat bir şey.
Ama adam oynuyor yani. Ve gayet de rahat.
Yani oynuyorum oynuyorum. Bizim Lowrider videomuz gelir zaten yakında %99. Yiğit atar.
Yiğit atar sağ.
Zaten hatta bu pazar gelecek diye biliyorum.
Hayır be, bu perşembe geldi. Bizim var ya şu an gençler, eskiden tek ben çekiyordum ya. Şimdi arttı. Umut ve Yiğit de çekiyor. O yüzden ay, Umut'la Yiğit dedim zaten.
Daha ben çekmiyorum. İyi.
Aa, benim Blue takımım.
Ne oluyor lan? Benim bir şey titremeye başladı.
Oyun bitti.
He. Ben biliyordum da zaten işte seni denemek için yaptım.
Gençler size oyunu tanıtmayacağım. Açın indirin abi. Baya güzel bir oyundur. Yani bilgisayarınız düşük seviyedeyse, GTA alacak, böyle paralı oyun alacak durumunuz da yoksa açın abi bunu, oynayın cayır cayır.
Ve hepimiz aynı takımdayız yalnız.
Hayvan gibi.
Ben farklı takıma geçtim.
Bir de bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Şimdi biz bunu hangi seriye atıyoruz Arda?
Mal mal oyunlar.
Ve de sen ne dedin daha demin?
Çok güzel oyun. Mal mal oyunlarda kötü oyun mu olur kardeşim? Zaten kötü oyun olsa ben çekmem. Aslında çekebilirim.
Kesin.
O senin attığın bir oyun hiç güzel değil. O YouTuber kasma oyunu var ya.
<laughs> Diss atıyor bana piçe bak. Güzel değil miydi? Baya izlendi lan o video.
Güzel ya.
İzleyip beğenmemişler. Sonra bir daha izlemişler. Yani öyle beğenmedim ki bir daha izleyerek beğenmediğimi belli edeceğim.
Hiç beğenmedim.
Ya bu değil, o değil de ben bu el hiç kill alamadım lan.
Ben de bok bok gibi ölüyorum.
Ben oynayamıyorum şu an.
Benim 3 kilim var.
Dur lan.
Arda 2, ben 1, Burak 3.
Sandalyeyi azıcık aşağı indireceğim. Oh yeah. Tamam.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hopkins Players'tan Mehmet.
O siktir, beynim hep ayrıldı.
Öldüm.
Beynim ikiye bölündü.
Evet.
Alex böyle diye.
Bok gibi oynuyorum ya. Dur Scott. Size yeni karakterler tanıtacağım.
Benim mouse'un altlığı gitmiş. Ben de bu mouse neden dönmüyor diyorum.
Umut'a bak, para biriktirelim, Umut'a bir mouse alalım.
Ya yok abi, benim mouse'um iyi.
Umut'u kırbaçlıyorum bak, görüyor musun? Umut bekle, kırbaçlayacağım seni. Oh, vuracağım
Tövbe.
Nersin lan?
kırbacı, vuracağım kırbacı, öldüm.
Vuramadım.
Nersin lan? Öldü lan.
Bizim özel teslimatı alıp buraya yapmamız lazım da çok üşeniyorum.
Aynen, nasıl amaç o da bizi öldürüyor bilmiyorum.
Teslimat nerede? Ben alayım mı bari? Ha, buradaymış. Bu ne? Nasıl alacağız bunu?
Ha, bu ne? <laughs> Hayatı var ya, tam bir keko.
<laughs> İlk kez TF gören masum köylü.
Hayır gerçekten. Ben zaten Steam'den oynadığım zaman da süreye de bakabilirsiniz.
Buraya geçince de ölüyorsun. Steam'den oynadığı süre 1000 saat arkadaşlar. Baya
Şu anda telefonu açıp söylüyorum.
Keko gibi baya proyum diyordu. Hepimizin saatlerini söylesene Umut.
Tamam.
Benim 3000 saat.
Tamam o zaman ben 2 dakika bizim şeyde durayım. Yiğit'inkini de söyleyeceğim.
Yiğit kim ya? Ben onu ilk baştan Hopkins almayacaktım.
Beyler benimkini söylüyorum. 3.9 saat.
Ya 3 saat oynamış, sonra diyor ben pro değilim. 3 saat yani.
Arda'nınkini bakıyorum şu an. Arda'nın profile giriyorum.
15 yıl.
Ya bu nasıl bir oynayış?
60 saat.
60 saat ve iyi lan az.
Ama senin eski şeylerde de var.
Burak'ınkini söylüyorum.
Ya zaten abi full eski şeyde oynadım ben.
Burak 146 saat oynamış.
Şu an hayvan bırak.
Ama biz öleceğim. Arda'nın eski hesapları topla, beni geçer Arda. Ben tek hesapta kaldığım için.
Ya ben tabii geçerim abi, ben eskiden bu oyunu bayağı iyi oynuyordum. Yani bizim ekip vardı, bayağı iyi oynardım.
Abi Yiğit'in oyunlardan saat gözükmüyor.
Ekibin en iyisiyim tabii. Tabii ki de ekibin en iyisiydim.
Tabii canım. Alırdı skatı.
Ya Yiğit de en iyisi de.
Yiğit 335 saat.
Yiğit'ten sonra en iyi oynayanlardım.
Ya alırdı skatı velet. Ölürdü su.
Ama oynamıyordu tabii. Her oyunda paslanıyorsun abi.
İnanmayın, yalan.
Yalan.
Tabii bir de şey, silahın sekmesine falan da alıştık biz.
Aynen CS'de.
CS'den, GTA'dan falan.
O GTA'yı azıcık <laughs> vurgulayalım.
Ya ama şey, Scout mesela en hızlı karakter, böyle ekran akışı falan bilgisayarınız iyiyse manyak oynarsınız Scout.
Umut sen nesin?
Ya bu adam neden silah alıp eline dans etmeye başlıyor manyak?
Ölme Umut.
<laughs>
Umut ölme Umut. Alacaklar mı ananı? Excalibur'a bak.
Arda.
Üf, feci aldın kanka ya.
Vallahi. Sen bir de video çekiyordun değil mi? Tamam. Video çekiyorsun.
<laughs>
<laughs>
Ay çıktım, poz verdim videoya. Excalibur seni. Herkesin adı değişir, benim adım değişmiyor.
Arda Reis GG.
Yok lan Arda Reis.
Yalnız
Gel lan buraya Excalibur. Ananı. Uuu. Excalibur değilmiş zaten.
tamam.
<laughs>
Çok iğrenç öldü.
Onu ben alsaydım efsane olurdum zaten, biliyorsun değil mi?
HS yalnız bu adam hack. Ya bu oyunun hack'i var mı bilmiyorum da.
Değil.
Vardır. Her türlü vardır.
Her türlü zaten kolay oyun, hack yapması kolay da.
Oğlum siz ikiniz de takım sonuncususunuz lan.
Valve burayı çok takmıyor.
Ya abicim ben diyorum işte ben oynayamıyorum şu an.
Yok lan.
Sen nesin Umut? Umut.
Ben onca yıllık kariyerime şükür ediyorum.
Beynime verdiler. Bir dakika arkadaşım. Ben şu inşaatçı eleman var ya, ismini bilmiyorum.
Umut sen... Engineer.
<laughs> İnşaatçı eleman.
Valla ismini bilmiyorum işte o her neyse.
Keko'ya bak ya.
Umut onunla çok şey alamazsın. Yani onu sadece yapı gibi.
Ya o kill alamaz.
Zaten şey kuracağım oğlum.
Sen onunla ortam kurarsın. Ya ibneler nereden sıkıyorsunuz nereden?
Taret var kanka, taret.
Ha okey. Neyse görüşmek üzere, hoşçakalın, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Biz Umut.
Bay bay.
Bye bye.